Mehmet Tezkan, FETÖ'nün siyasi ayağı nasıl bulunur? Haber kanallarının bir numaralı tartışma konusu bu. Fethullah Gülen Teşkilatı'nın siyasi ayağı. Sokaktaki adam da konuşuyor, sokaktaki adam da merak ediyor, sokaktaki adam da soruyor. Hani bunun siyasi ayağı? Öyle ya, FETÖ denen yapı kırk ayak gibi. Yargı ayağı varsa, polis ayağı varsa, asker ayağı varsa, istihbaratçı ayağı varsa, bürokrat, eğitmen, akademisyen, idareci, tekniker, doktor, hemşire ayağı varsa, siyasi ayağı da olmalı. Tartışmalar da bu olmalı sözcüğünün etrafında dönüyor. Olmalı olmasına da nasıl bulunmalı? Aslında yöntem belli. Kritik kararları üst düzey atamaları mercek altına almak. Mafya raconunda paranın izini sür derler ya, burada da atamanın izi sürülmeli. Birkaç örnek vereyim. Mesela Başbakanlık Başmüşaviri Erdem Pazar günü gözaltına alındı. FETÖ'cü olmakla suçlanıyor. Erdem çok önemli bir isim. Yıllarca Adalet Bakanlığı Müsteşarlığı yaptı. 2011-2014. Soru şu, o göreve getirilmesini kim istedi, kim önerdi, kim getirdi? Adalet Bakanlığı müsteşarı yapılırken cemaatçi olduğu biliniyor muydu? Yoksa düne kadar kendini gizlemeyi başarmış mı? Ser verip sır vermemiş mi? Mesela Anayasa Mahkemesi üyesi Altan. Darbe girişiminden bir gün sonra gözaltına alındı, 5 gün sonra tutuklandı, 20 gün sonra meslekten çıkarıldı. Yıldırım hızıyla. Demek ki ne olduğunu cümle alem biliyormuş. Peki FETÖ'cü olmakla suçlanan Altan bu göreve nasıl geldi? Merdivenleri koşar adım çıkma serüveni şöyle. Alparslan Altan Anayasa Mahkemesi'nde raportör olarak çalışırken 26 Şubat 2010 tarihinde Denizcilik Müsteşarlığı Müsteşar Yardımcılığı görevine atandı. Bu görevde 31 gün kaldı. 31 gün sonra 11. Cumhurbaşkanı Gül tarafından devlette üst düzey yönetici kontenjanından Anayasa Mahkemesi yedek üyeliğine getirildi. 12 Eylül referandumuyla mahkemenin üye sayısı artınca otomatik olarak Anayasa Mahkemesi üyesi oldu. Bir yıl sonra Anayasa Mahkemesi Başkan Vekilliğine seçildi. Belli ki Altan proje, Anayasa Mahkemesi'ni ele geçirme operasyonunun bir parçası. Merdivenleri koşar hızla çıkarken arkasında kim vardı, kimler destek oldu, kimler yardım etti? Bir başka örnek, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianameye göre Fethullahçılar 17-25 Aralık'tan sonra iki yasa çıkartmışlar. Birincisi albay ve generallerin terfilerini bir yıl öne çeken yasa, ikincisi 28-30 yılını dolduranlara emekli olmaları halinde 70 bin lira ekstra tazminat ödenmesi. Bu yolla hem FETÖ'cülerin önü açıldı hem de FETÖ'cü olmayanlar gönüllü tasfiyeye uğradı. Sonuç şu, bu yasadan yararlanarak general yapılan 10 albay darbe girişimine katıldı. Sormamız lazım, bu yasayı kim istedi, kim meclise getirdi, kim savundu? FETÖ'nün siyasi ayağını var mı yok mu diye tartışıp duracağımıza nokta atışlara geçelim. Mehmet Tezkan, Milliyet.